Andronovo kültürü denilince Türklerin neşet ettiği coğrafya, aslında Türk tarihinin başladığı sıfır noktası, miladı dediğimiz bir hikaye. Gerçekten öyle mi? Oradan başlayalım. Yani bugün atalarımızın yola çıktığı, ilk adımı attığı, hikayenin başladığı yer gerçekten Andronovo kültürü mü? Dinleyelim sizden.
Evet, Ahmet Bey çok teşekkür ediyorum programımıza davet ettiğiniz için.
Sağ olun.
Tabii bu Andronovo kültürü hikayesi aslında 1914'lü yıllara dayanıyor. Rus arkeologlar, Rus bilim adamları tabii 1. Petro döneminden itibaren hem Sibirya hem Türkistan coğrafyasında ciddi ekspedisyon çalışmaları yapmaya başlıyorlar. Tüm Çarlık dönemi boyunca arkeolojik çalışmalar da yapılıyor. 1914 yılına geldiğimiz zaman bugünkü Hakasya Cumhuriyeti içerisinde bulunan Andronovo kasabasında bir mezar keşfediliyor.
Hakasya bugün Rusya Federasyonu'na bağlı özerk bir cumhuriyet ve sanıyorum Kazakistan, Moğolistan sınırı, evet daha çok aşağıda biraz daha Moğolistan sınırı var.
Güney Sibirya, Yenisey ve hemen güneyinde Baykal etrafı ve Moğolistan'a doğru açılan bir coğrafya.
Güney Sibirya. Bir haritamız var Andronovo kültürüyle ilgili, onu bir görelim. Bu arada siz lütfen devam edin.
Hı hı. Şimdi burada bu mezarın keşfi sonrasında tabii bu enteresan malzemeler çıkıyor içerisinden. Daha önce keşfedilmemiş çömlekler, üzerinde bezemelerle süslü, işte insanların mezarlar içerisindeki ölülerin yatırılmış pozisyon durumları, işte tunçtan malzemeler elde edilmiş. Oldukça farklı geliyor bu dönemki diğer arkeolojik buluntulara göre. Tabii dönemin ilk kazısını yapan ve keşfini yapan Tugarinov bu dönemi ve daha sonra peşinden gelen Teoplahov, ünlü Rus arkeologlar, buluntu yerine binaen bu mezarın ve bu mezardan elde edilen tüm maddi kültür unsurlarına Andronovo kültürü adını veriyorlar ve literatüre de bu şekilde geçiyor.
Rus arkeologlar.
Aslında söz konusu Andronovo kültürü diye adlandırdığımız şey bir dönem içerisinde belirli bir coğrafyada yaşamış toplulukların geride bıraktıkları tüm maddi kültür kalıntılarını aslında anlatıyoruz.
Peki, şimdi haritaya baktığımızda aslında Balkaş Gölü var değil mi? Aral Gölü. Daha yukarıda Güney Sibirya bozkırları ve tabii stepler. Fakat Andronovo bir köy hikayesi değil tek başına, değil mi?
Değil, değil.
Koskoca bir devasa coğrafyadan söz ediyoruz.
Evet, evet. Çünkü bu köyde bulunan bu mezarın ilerleyen dönemlerdeki yapılan kazılar sonrasında benzer numunelerinin, aynı mezarların ve aynı ürünlerin bu geniş coğrafyada yayıldığını keşfediyor arkeologlar. Böylece yani bunu sadece Yenisey ve etrafındaki aslında bir kültür dönemi ve onu ortaya koyan insanlara ait değil, Tüm bu geniş coğrafyayı haritada gördüğümüz üzere atlı göçebe bozkır kültürünü sürdüren bu insanların aslında hakimiyeti altında tuttukları geniş bir coğrafya olarak bu kadar geniş bir sahada Andronovo kültürünün yayıldığını görüyoruz.
Peki şunu söyleyebilir miyiz? Belki de çok sık sorulan aktüel soru bu. Yani Türklerin sıfır noktası, tarihe başladıkları yer, tarihe çıkış, neşet ettikleri yer, çıkış noktası orası mı? Kaynak noktası?
Bu duruma göre eğer buluntuların radyokarbon çalışmaları sonrasında, şimdi eski hocalarımız M.Ö. 1700-1200 etrafında tarihlendiriyorlar Andronovo kültürünü ama işte son yapılan çalışmalar, elde edilen bulgular aslında bunların M.Ö. 2150 yıllarına kadar dayandığını ve en erken buluntularında Ural Irmağı etrafında ortaya çıktığını bize gösteriyor. Yani aslında Andronovo topluluğu dediğimiz topluluk aslında Ural bozkırları ve İrtiş havalisine doğru, Hakasya etrafına doğru göç etmiş bulunuyorlar.
Ural Dağları'nın doğu kesimi.
Doğu kesimi, evet. Ural Irmağı sınır olmak üzere. Tabii Ural Irmağı'nın batısında da geçişler olmuş. Yani Ukrayna coğrafyasında bile aslında Andronovo kültürüne ait birkaç malzeme buluntu elde edilmiş ama yoğunlukta değil. Ama bunun en çok yoğunlukta görüldüğü yer Hakasya ve etrafı.
Evet. Ben mesela Urallar'da Şölgen Taş Mağarası'nı gördüm. Andronovo kültürüyle mi yoksa Afanasiyev'le mi ilişkilendirme?
Afanasyev olabilir.
Afanasyev daha mı öncesine?
Aslında Yamna'dır o. Yani Afanasyevo kültürüyle de Yamna kültürünü birbiriyle akraba görüyorlar.
Peki aradaki Andronovo ile Afanasyev arasındaki fark ne?
Afanasyevo kültürü de Hakasya etrafında bulunan bir kültür ama ön kültür diyebiliriz. Yani Andronovo kültürü Tunç çağıyken Afanasyevo kültürü Neolitik, Eneolitik yani bakır çağına denk gelen bir dönem oluyor. Yani ön kültür diyebiliriz. İkisini birbiriyle akraba topluluklar. Afanasyevo kültürü insanının peşinden hemen Andronovo insanı gelmiş, onun devamı gibi nitelendiriliyor. Neden? Çünkü her iki topluluk da Avropoid yapıda olduğu için. Yani antropolojik tip olarak.
Yani evet.
Fakat gördüğümüz, yani yaptığımız incelemelere göre Afanasyevo kültürü daha yerel.
Avropoid dediğiniz nedir?
Daha batılı beyzi, daha uzun boy, daha evet Kafkas tipi olarak.
Daha batılı, evet. Daha Kafkas, yani evet, Caucasian dediğimiz ya da beyaz, evet.
Evet, evet. Yani bu coğrafyada aslında Afanasyevo kültürü yok Ural etrafında. Onunla akraba olduğu düşünülen başka bir Avropoid Neolitik dönem.
Yani sarı ırk değil, hani bizim badem göz, çekik göz dediğimiz değil, biraz daha böyle hani bugün bizim tarif ettiğimiz evet, Oğuz tipi.
Beyazı. Aslında Oğuz tipi. Bahattin Ögel hocamız bunu Oğuz tipi olarak adlandırır. Yani Ural etrafında Yamna kültürü, Hakasya etrafındaki Afanasyevo insanı, hemen bu iki uç coğrafyanın ortasında bir Kelteminar kültürü adını verdiğimiz bir yine Neolitik dönem insanı Böyle sanki üçgeni böyle birleştirmiş gibi birbiriyle akrabalık söz konusu olduğunu görüyoruz. Üçü de Neolitik dönem: Yamna, Afanasyova ve Kelteminar kültürü.
Şöyle bu parantezi bir açmak istiyorum. Yani Türklerin neşet ettiği yer ya da Hakasya, Ural, evet burası, yani bu coğrafya bugün Türk toplulukları olarak adını verdiğimiz toplulukların tarih sahnesine çıkış yaptığı yerler. Öyle mi diyoruz?
Çok geniş bir saha burası. Yani uçsuz bucaksız.
Türklerle ilişkilendirebilir miyiz?
Mecburuz. Yani aslında bir nokta atışı yapamayız biz burada. Çünkü konar göçer topluluklar. Şimdi eğer biz Türkleri Andronovo kültürüne atfedeceksek eğer, onların ilk neşet ettiği yer diye biz Hakasya bozkırlarını gösterirsek yanlış yapmış oluruz. Çünkü onların bağlantıları, kökleri ve bunu bir ağaç gibi düşünürsek o ilk budağı bulmamız lazım kökteki. O da Uralları bize işaret ediyor. Ama yayılım doğuya doğru, batıya doğru kaymıyor. Fakat kültürün gelişimi, hani tekamül aşaması, bir milletleşme olma eğilimlerinin gösterildiği yer Altay Sayan düzlükleri.
Tabii. Onu da tabii Kürşat Hocam'la konuşalım biraz.
Buralar.
Evet. Ama şöyle arkadaşlarımız böyle başlıklar çıkardı, biraz sunum gibi. Eksik veya yanlış varsa lütfen. Yani milattan önce 2000 ve 900 yılları arasında Orta Asya'nın batısında bugünkü Kazakistan, Kırgızistan, Güney Sibirya ve çevresi, sizin aslında sözünü etmiş olduğunuz Hakasya'yı belki spesifik olarak vermemiş ama Güney Sibirya ve çevresi.
Güney Sibirya.
Erken Demir Çağı ve Geç Tunç Çağı topluluğu adını kültürün ilk kez keşfedildiği Andronovo köyünden alıyor. Ve özellikleri üzerinde de bir iki not var, ilginç. Savaşçı bir toplumdu.
Evet. Evet, bunu şu şekilde düzeltebiliriz aslında. Milattan önce 2000 ve 1000 yılları diyebiliriz.
1000 yılları.
Çünkü Karasuk kültürü dediğimiz demir çağını başlatan yeni bir kültür dönemi başlıyor. Bir ara dönem. Aslında Andronovo kültürünün devamı. Yani aslında bu tamamen arkeologların yeni bir keşif yapması ve o yeni keşfin nerede bulunduğuyla alakalı. Aslında bir topluluk var ortada. Bir milletin temelini oluşturan bir konar göçer topluluk var. Bunlar kültürlerini zaman içerisinde geliştirmeye devam ediyorlar. Tuncu keşfetmişlerdi. Bu sefer demiri işlemeye başlamışlar. Daha sağlam bir metal. Ama baktığınız zaman bütün maddi kültür unsurları aynı.
Karasu hangi coğrafyada?
Yine aynı Güney Sibirya, Hakasya ve etrafında Kazakistan'a kadar yayılan, daha gelişmiş.
Yine Hakasya. Yani daha gelişmiş, yaklaşık değil mi, aradaki fark sadece Tunç, geç Tunç çağından demire geç.
Evet. Malzemeler değişmiş ama hep bir aradalar ve bir arada yaşamışlar.
Yani malzemeler değişiyor.
900, milattan önce 900 dediğimiz dönemden itibaren artık Tagar çağı başlıyor. Tagar kültürü dediğimiz İskitlerin artık meydana geldiği, yani tarihi kaynaklarda İskit diye adlandırdığımız o muharip atlı bozkır insanı ortaya çıkıyor.
Tagar çağı. Savaşçı, evet, bozkır. Peki Andronovo kültürüyle ilgili temel bilgileri verdik. Bir de şimdi hani özellikler, savaşçı, hayvancılık önemliydi.
Çok önemli.
Atlı göçebe kültürünün önemli temsilcilerinden belki de başlangıç aşaması, tunç silahlar, maden işlemeciliği ve takılar yaygındı demiş.
Evet.
Bir tane daha gelecek şimdi kültür özellikleriyle ilgili. Kurgan adı verilen mezar höyükleri yaparlardı. Ölülerini atlarıyla birlikte gömerlerdi. Çanak çömlekleri geometrik desenli ve el yapımıydı. Hint-Avrupa kökenli oldukları düşünülüyor.
Evet, hangi veriye göre?
Bunlar tabii şey, yapay zeka. Bugün günümüzde, çünkü bizim programımızı gençler izlesin istiyoruz. Onlar da böyle yapay zekayı soruyorlar. Doğrusu burada.
Evet, yani Hint Avrupa
Siz referans sizsiniz. Doğru bir şey mi söylemiş yapay zeka?
yanlış bir şey söylemiş. Çünkü burada siyasi bir bakış açısı var.
Öyle mi?
Evet.
Hı.
Yani neye göre Hint Avrupa? Hint Avrupa dil temelli bir ortaya atılmış bir görüş. Fakat milattan önce 2000'li yıllara dair bunların
Anlıyorum. Yani İskitlerin de mesela İrani bir topluluk olduğu, Hint-Avrupa kökenli olduğu iddia ediliyor ama biz tam tersini söylüyoruz.
iddia edilir. Ama yeterli veri elde yok.
Yok.
Yeterli veri elde olmadığı haliyle Hint Avrupa ailesi içerisine katılan bir İskit yani. Bunlar İran kökenli, Aryan ya veya gibi görüşler ortaya atılıyor. Fakat bu görüşlerin içerisinde hiçbir zaman Türk tarih tezi yerini bulmuyor. Şimdi biz de bunu dile getirmeye çalışıyoruz.
Çünkü evet.
Bu coğrafyada en erken yazılı kaynaklardan itibaren, Kürşat Hoca onları anlatacaktır, Çin kaynaklarından itibaren gördüğümüz kadarıyla bu coğrafyada Türklerin, Hunların ve Hunların ataları olan boylar yaşıyorlardı. O sebeple biz de bu görüşleri, yani onların Hint-Avrupa görüşlü, Hint-Avrupa dilli oldukları görüşünü reddediyoruz.
Reddediyoruz.
Çünkü sadece dil temelli bir görüş ortaya konulamaz.
Evet.